Merhaba. Bilirsiniz beni. Transfer, taktik, teknik, hoca vesaire konusunda fazla konuşmam. Konuşmamın çünkü Fenerbahçe'ye bir yararı olmadığını düşünüyorum. Yani burada kendi aramızda milyonlarca kişi onu alıyoruz, bunu satıyoruz. Gazeteciler birbirine girmiş. Önce ben söyledim, önce sen söyledin. Bazı duyumcu vatandaşlar, kongre üyeleri ya da üyeler ya da başka taraftarlar. Yok önce ben bildirdim. Yani bunun artısı nedir ben hala anlamış değilim yıllardır. O yüzden hiç konuşmam. Kulübün transfer komitesi var. Emre bunun başında şu anda, Emre kaptanımız. Kendisi gerekeni yapıyor. Kulübün mali ve idari konularda durumunu göz önüne bularak, başkanla istişare ederek, hocayla istişare ederek bize sadece beklemek ve iyi bir takım izlemek isteği kalıyor. Ben daha başka bir şey yapamıyorum. Yani şu geldi, bu gitti. Bir anlamı yok gibi geliyor bana ama arkadaşlar niye yapıyorlar bunu anlamıyorum. Sanki kendileri önce haber verirse özel puan kazanacaklarmış gibi. Benim asıl dikkatimi çeken yeni bir dalga başladı. Özellikle sosyal medya, özellikle Twitter'da dipten dipten bazı gazeteciler, gazeteci geçinenler, bazı muhabirler, hatta bizden görünenler diyeyim, içten içe, alttan alta subliminal mesajlar vererek Fenerbahçe'yi vurmaya başladılar. Hepsini tek tek söylememe gerek yok. Girip bir timeline'a baktığınızda göreceksiniz. Ama bugün dikkatimi çeken, az önce bir arkadaşım uyarmıştı, sevgili Barney. Evren Turhan, TRT Spor ve A-Spor'un yorumcusu. Yani devletin televizyonunun ve devletin başındaki hükümetin en destekleyen grubunun sahip olduğu A-Spor'un yorumcusu. Bir beğeni yapmış akşam saatlerinde. Fenerbahçe'yi ırkçılık ve şike suçlarıyla suçlayan bir tweet'i beğenmiş. Niye bunu yapıyor bilmiyorum. Evren Bey, yani o saçına başına bakınca artık bu hitap ne kadar doğru bilmiyorum ama erken andropoza girmiş olabilir bu değişiklikleri kendisinde yaparken. Ama daha geçtiğimiz haftalarda bizim 2 yıldır mücadele ettiğimiz Bankalar Birliği Anlaşması'nı Mustafa Cengiz'e yamamaya çalışmıştı. Herkes şaşkınlıklar içindeydi. Daha dün eski başkan yardımcıları Fatih Altaylı Mustafa Cengiz'in bir milim katkısı olmamıştır demişti. Ki Mustafa Cengiz kendisi de biz istemiyoruz uzatılmasını. Biz 5 yıllık anlaşma yaptık. Herkes de cezasını çeksin. Ödemeyen ödesin, ödemesin, ödeyen ödesin demişti. Bunu da yapan bir arkadaş. Yani Galatasaray'dan özel maaş mı alıyor bilmiyorum. Özel taltif mi alıyor yoksa protokolde yer mi istiyor maçlarda onu bilmiyorum ama ayağını denk alsın.
Lütfen ayağını denk alsın. Yazdığını, söylediğini, beğendiğine dikkat etsin diyorum. Çünkü bu bahsettiği Fenerbahçe ırkçılık ve şike suçlarıyla suçlamak demek, bugün Cumhurbaşkanlığı web sayfasına girdiğinde göreceği tek şey şu. 3 Temmuz Fenerbahçe üzerinden Türk futbolunu ele geçirme girişimidir diyor. Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor bunu. Kanalının sahiplerine ve yukarıya sorsun bakalım. 1. 2. Şike iftirasını atan kişilerin hepsi içeride ya da kaçak bugün. Onlar çünkü 15 Temmuz darbesini planlayan kişilerdi. Yani şike iddiasını onaylamak demek 15 Temmuz darbesinin yanında olmak demektir. Buna da dikkat etsin diyorum. Çünkü Türkiye'de bugün hem yerel mahkemeler, hem Yargıtay, hem Anayasa Mahkemesi kesinlikle kabul etmektedir ki bu bir kumpastır. Gerekçeleriyle Ergenekon, Balyoz, Oda TV davalar neyse Fenerbahçe'ye yapılan da odur. Lütfen boş boş sallamasın. Bir daha sallayacak durumda kalmayabilir. Evren Turhan nezdinde bütün Türkiye'deki spor camiasına, özellikle medyanın diğer birimlerine, hatta bugünlerde baya baya bir şeyler yapmaya çalışan muhalif gazetelerden birine de söylüyorum. Lütfen yapmak istediğinizi anlıyoruz ve görüyoruz. Fenerbahçe taraftarının gazabına gelmeyin. Fenerbahçe taraftarı hükümetle cemaat kol kolayken bile 3 Temmuz'da Fethullah'ın piçleri yıldıramaz bizleri diyordu. Bağdat Caddesi'nde, köprüde, Silivri'de, Metris'te. Herkes onların yanındayken hem de. Biz karşı çıkıyorduk. Bugün darbeden sonra herkes onlara karşı çıktı. Sebebini biliyoruz. Yukarıya yaranmak biraz. Ama biz hala aynı yerdeyiz. Bizi lütfen çileden çıkartmayın. İyi geceler.